İmralı'ya gidip Öcalan'dan seçime müdahale mektubu getiren doçent Ali Kemal Özcan, Habertürk'te ne demişti? Öcalan, Kürt isyanı lideridir ama yerli ve milli bir şahsiyettir. Türkiye'nin menfaatlerine karşı çalışmadığı için Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye vermiştir. Öcalan'a yerli ve milli dedirten mektuptaki siyasi talimatlara uymadığı için HDP gayrimilliydi. İktidar tarafından emperyalizmin uşağı ilan edilmişti. AK Parti, maruz kaldığı antidemokratik müdahale, baskı ve yasakları dünyaya şikayet ediyordu. İktidarının ilk dönemlerinde bile sürdü, bunda bir sakınca görmüyordu. Baykal CHP'sinin, ülkesini karalıyor, dünyaya kötülüyor suçlamalarına karnı toktu Anadolu irfanının. 28 Şubat vesayetçilerinden alışık, hatta şerbetliydi bu teranelere. Yakınlarda oldu, AK Partili Özhaseki, kendilerini yerli ve milli saymayan Baykal'ı özlemle, sevgiyle anıyordu. Atatürkçüydü evet ama Baykal, yerli ve milli bir adamdı filan diyordu. Kıymetini bilememişler. Baykal'ın kızı Aslı Baykal da nihayet yerli ve milli olmaya karar verdi. Belki onun kıymetini bilirler. Parti parasıyla kurulan televizyonu satarak, babasının malı gibi deve ettiği iddialarına henüz bir açıklık getirmedi. Onun yerine, gayrimilli olan CHP'den ayrılarak tarafını seçtiğini açıkladı. Aslı Hanım'ın, yerli ve milli iktidar cephesini nasıl mutlu ettiğini, medyasından izleyebilirsiniz. Dünyaları bağışlamış adeta. Daha önce bir de Baykal'ın kaseti çıktığında bu kadar sevinmişlerdi. Özel değil geneldi. Yatak odasına kamera koyanları, mahremine girenleri, ana muhalefet liderine şantaj yapanları, siyaseti kasette dizayn etmeye kalkanları suçlamıyorlardı o zaman. Olaydaki suçlu, Baykal'dı. Suçu, şantajcılarda değil şantaj mağdurunda buluyorlardı. Baykal'ın montaj savunmasına da gülüp geçiyorlardı. Şimdi birbirlerine monte oldular, cilveleşiyorlar. Aslı Baykal, şöyle şirin tweetler atıyor. Türkiye siyasal haritası artık sağ-sol, laik dindar, Türk-Kürt, Alevi-Sünni diye ayrışmıyor. Türkiye siyasal haritası artık milli ve gayrimilli olarak ayrışıyor. Ben elbette milli saftayım. Vaktiyle kaseti olanlar ve olmayanlar diye ayrışıyordu memleket. Değişmiş demek. Baykal'a karşı kaseti kullananlarla Baykal ve kızı aynı safta. Yerli ve milliler. Partileri CHP ise ters tarafta kalmış. O da bir şey mi? Kaset zamanı Baykal'ı mağdur, şantajcıları suçlu gören ben gibiler dahi gayrimilli tarafa düşüyor.
Rol taksimi böyle. Bu yerli ve milli montajın en sürpriz elementi ise, AK Parti'yi iktidarda 20 yıl tutacak kadar mağdur eden 28 Şubat zihniyeti. Kadere bakın. Çoğu 80'ini devirmiş asker 28 Şubatçılar, ahir ömürlerinde hapse sokuldu. 28 Şubat 1997'deki MGK kararlarına dayanarak, postmodern darbeyle Refah Yol hükümetini devirmekten. Yalnız, aktörlerinin içeride olması sizi yanıltmasın. Yöntemleri ve milleti, milli, gayrimilli diye bölen ayrıştırıcı söylemleri iş başında. Bugünkü iktidar kesimi, 28 Şubat sürecinin meşhur medya briefinginde kendilerine ne söylendiyse aynısını, karşıtlarına söylüyor. Ne söylenmişti onlara? Bunları millet olarak kabul etmiyoruz. Bunlar PKK'yı destekliyor. Bunların arkasında İran'ın, Suriye'nin, Yunanistan'ın desteği var. Başka ne, iç tehdit, dış tehdidin önüne geçti, bunlar terörist PKK'dan, dış düşmanlardan daha tehlikeli. Eski düzencilerin gayrimilli dedikleri, yeni düzenin millileri oldu. Doğu Perinçek, aynı safta nasıl buluştuklarını şu şekilde izah etmişti. AK Parti, 28 Şubat çizgisine geldi. 97'de Erbakan'ı başbakanlıktan istifaya zorlayan 28 Şubat, 2016'da da Davutoğlu'nu baskıyla istifa ettirdi. Gülle Babacan'ı da aynı zihniyet, iktidardan tasfiye etti. Twitter'da, Aslı Hanım'a tepki gösterince beni neyin çileden çıkardığını sormuş bir iktidar fedaisi. Laf ettirmeyecek kadar gayrimilli ve CHP'li mi kesilmişim? Gelin de ikrah etmeyin, gelin de ifrit olmayın.